Yeni videomuzla, yeni belgeselimizle huzurlarınızdayız kıymetli dostlarım. An an buradaki gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Şu anda bir karar değişikliği oldu arkadaşlar. Şu an gördüğümüz üçüncü kümesimiz, iki kümesimiz bitmişti. Bu kümesimizi kendi odamız olarak inşa edeceğiz. Projeyi değiştiriyoruz. Eski damın aynısı olacak arkadaşlar. Karşı taraf, yan taraf sürgülü pencere olacak. Elimizde malzememiz var. Bu tarafta ön taraflar yarı cam olacak arkadaşlar. Ustamız projeyi başlattı. Abi güzel olsun, bir kez yapılsın ya. Mantıklı mı sence?
Tabii doğru.
Mantıklı mı Atom abi?
Mantıklı tabii.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Bütün gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Burası üçüncü kümesimizdi. Artık kararımız değişti burasını. Kendi odamızı yapacağız arkadaşlar. Ee, güzel mini bir oda olacak. Ee, buranın tamamı bittiğinde bu güzellikleri de sizlerle paylaşacağız. Atom Usta açtın maşallah, aydınlık oldu.
Tabii tabii.
<laughs> Aydınlık oldu.
Daha dur bakalım, daha dur. Ne aydınlıklar göreceğiz inşallah.
İyi, inşallah inşallah. Maşallah değişim tüm güzelliğiyle devam ediyor. Şimdi bura üçüncü kümesimiz olacak arkadaşlar.
Vazgeçtim.
Artık vazgeçtik. Burayı kendi odamızı icra edeceğiz. Özellikle kışın ayazda, soğukta, yağmurda rahat bir şekilde oturup burada kuşların yemini koyacağımız bir ortam hazırlayacağız. Hep çalışmak olmuyor. Çalışalım. Tabii Atom Usta abiyle. Karnın acıktı mı usta? Acıktı mı?
Acıktı.
Ne yaptın ki acıktı kardeş?
Doğru söylüyorsun. Bugün kaytardın. Bugün kaytardın.
Ama şu an iş kıyafetini giydik, çalışıyor.
Bugün, evet doğru. Öğle, öğlene kadar bugün kaytardın.
Sıkıntı yok. He, işim vardı. Daha yeni geldim.
Evet doğru.
Hayırlısı olsun.
İnşallah.
P V C malzemelerimiz geldi. Ustamız şimdi konuma göre ayarlıyor. Burayı oturma yeri yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üçüncü kümesi iptal ettik. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, üçüncü kümesi iptal oldu. Bir buçuğa iki buçuk. Güzel bir oturma alanı İnşallah icra edeceğiz. Kıymetli dostlar, evet, burada malzememiz. Bu malzemeler de diğer kümese yaptırmıştım. Oradan söktüğümüz malzemeler. Aynı şekilde buraya uyguluyoruz arkadaşlar. Değişim devam ediyor. Her yapılan işlemde ayrı bir mutluluk yaşıyoruz. Ustamın ellerine sağlık. İnşaat devam ediyor. Bu arada bir gerçeği de anlatmak isterim sizlere. Sevgili dostlarım, beni yanlış anlamayın. Tam yüz yirmi gün oldu. Yani dört aydır inşaatın içindeyim arkadaşlar. Önce kafeyi kurduk çok şükür. Akabinde radyo tam bitme aşamasındaydı. Atom abi kardeş bir hafta on gün bir müsaade var. Bir hafta on gün içerisinde geleceğim, sana ayırdım zamanımı. Ondan sonra beni bulamam deyince biz kümesi erken aldık. Normalde radyoyu bitirecektik. Sonra kümese başlayacaktık. Kümesler bitti arkadaşlar. Burayı da kümes olarak düşünüyorduk. Sonrasında düşündüm, taşındım. O da şart. Yani bir kuşçu damına ne olursa olsun küçük de olsa bir odası şart arkadaşlar. Yemini koymak için. İşte hava şartları yağışlı olabiliyor. Soğuk geçebiliyor. Ayaz olabiliyor. En azından şöyle bir odayı öneriyorum herkese. Ee, bu malzemeler diğer kümeste zaten mevcuttu. Şu an yine sürgülü. Buradan dışarıyı rahat bir şekilde görüyoruz. Buradan dışarıyı rahat bir şekilde görüyoruz. Bura komple cam olacak. Burada kapı, kapının yarısı da cam zaten olacak. Bütün gelişmeleri sizlerle paylaşıyor, mutluyuz. Ha bir şeyin de müjdesini vereyim ha. Şimdi bura biter, radyo biter. Size söz, gönül dostu Muhammed Kırlar hayatta olduğu sürece size yakışır belgeseller çekeceğim. Bu işin biz temelindeyiz. dokuz yaşından bugüne otuz yılı geride bıraktık. Bu sevgiyi yaşamaktayız. Yanlışları, eksikleri, hataları, her şeyi sizlerle paylaşarak doğruyu sizlere göstermeyi mücadele ediyor. Bunun çabası içerisinde olduğumuzu söylemek istiyorum. Eylül'ün yirmi beş otuzunda bomba gibi siz saygıdeğer takipçilerime yakışır, kaliteli, seviyeli, gerçekten içerisinde her bir mesajda alabileceğiniz çok ciddi anlamda özellikler taşıyan belgesellerle sizlerle olacağız. Atom ustamıza her ne kadar teşekkür etsek samimiyetimle söylüyorum azdır. Bu iş parayla olmuyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ha mutlaka hakkını alıyor, ayrı konu ama bu iş karşılıklı sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde oluyor. Atom abimiz yaşça bizim büyüğümüz, eski kuşçudur kendisi. Bu işi de yıllardır yapar, kuşu da yıllardır yapar. Hala şu anda yapmakta. Önümüzdeki günlerde inşallah Atom abimizin de damında özel bir belgeselle, güvercin bilgileriyle, yılların birikimiyle sizlere çok güzel belgesel çıkartacağız. Tabii bu damda çok belgesel çekeceğiz. O kadar özel belgesellerimiz olacak ki karışmadan kuşumuz geldiğinde, karışmaya gönderirken, kondurduğumuzda, kaça, kaçak kuş damımıza konduğunda o heyecanı abi yaşayacağız. Bu yıl yaşayacağız sizlerle. Öyle ümit ediyorum. Sizleri seviyorum.
Bu arada, bu arada Muhammed Bey, ben pimapenci miyim? Bana pimapen taktırıyorsun. Bunun da bir açıklamasını yap. Ben pencereci miyim arkadaş?
Evet. Kardeşim P V C'ci değil. Rica ettik. Dedik abi bir kasa yap. Bunlar hazır zaten. Diğer kümesten söktük. Lan kardeş dedi benim P V C'yle ne işim var? Ya Atom abi sen yapan yapan dedik. Verdik coşkuyu, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Getir o zaman dedi. Hiç durmadım, hemen gittim radyo malzemeleri aldım geldim arkadaşlar. Hiç durmadım, hemen gittim radyo malzemeleri aldım geldim arkadaşlar. Atom ustamız nostalji sandalyemizi de şu anda yapıyor arkadaşlar. Bu sandalye uzun yıllardır bu damdaydı. Dedi kardeş kullan. <laughs> Atom ustam ne yaptı?
Çalışıyoruz.
Ellerine sağlık. Bir de arkalık yapacak herhalde.
Evet.
Aşama aşama geldiğimiz noktayı <laughs> sizlerle paylaşıyoruz. Herkese canı gönülden merhabalar. Sevgili dostlar, geldiğimiz aşama nedir? İki kümes bitmişti. Şimdi bura normal şartlarda üçüncü kümesimiz arkadaşlar. Burada ikiye iki buçuk. Düşündük, taşındık. Tabii damda pozisyonu olanlar için söylüyorum. Mutlaka kuşçunun dar da olsa bir odası olacak. Yem odası, ilaç odası olmak zorunda arkadaşlar. Yağmurlu hava oluyor, ayaz oluyor, soğuk oluyor. Özellikle biz Çukurova bölgesinde yaşıyoruz. Dışarıda ciddi anlamda kış mevsimini yaşayan insanlara buradan seslenmiş olalım. Biz ihtiyaç duyuyorsak hayli hayli sizlerin daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çıkması olanlara sesleniyorum. Daha önceki kümesim çıkmaydı. Çıkmanın yanına güzel bir oda yaptırmıştım. Ee, yaptırabilirsiniz. Çok da güzel olur. Şimdi temizliği yapmadık. Buranın lambiresi bitti arkadaşlar. İçine köpük de döşenildi. Ee, tabii en son her şey bittiğinde ne yapıyoruz? Arkadaşlar güzel bir belgesel hazırlayacağız. Bura geçtiğimiz anılarımız olan eski kümesimizde de aynı sistem buydu arkadaşlar. Şu an bir hayli kirli. Ustam da çalışıyor. Hepsini temizliyor olacak. İşte temiz hava alıyoruz. İşte burada oturduğumuz şu şekilde sandalyemize de teşekkür ediyoruz ustam.
Ustam sandalye yaptı da çıktı, kendi üstünde çalıştı. Evet, burada oturacağız. Genelde zaten kuş bu tarafta karışma olur veya bu tarafta, her tarafa hakim bir bölge, açık bir bölge. Yine buralarda arkadaşlar e, sürgülü. İstediğin yeri açabiliyorsun, kapatabiliyorsun. E, böyle dinleyebileceğimiz ilaçlarımız ve buğdayımız nemin altında, yağmurun içinde kalmayacak bir pozisyonu da ayarlamış olduk. Burada çok güzel anılarımız temenni ediyoruz. Umarım sizlerle olacak. Son olarak kümesimizde arkadaşlar genel bir çekim temizliği yaptığımızda yapacağım. Bu videoya dahil edeceğim. Şimdi iş burada değişecek. Şuraya çok güzel bir alınlık, kısmet olursa, nasip olursa şimdi yapacağız. Ee, bugünlük işi noktalayacağız. Yarın bir günlük bir iş kaldı. İnşallah bir gün sürer veya iki günlük. Ee, yarın merdiven girişimizi yan taraftan yaptıracağımızı ifade ettik diğer videomuzda. Oradan yaptıracağız arkadaşlar. Merdivenimiz de bittiğinde en son kalan genel bir e, tadilat ve en son e, genel bir boya, akabinde ne yapacağız? Gıdamızı alacağız. Evet ustam. Hep böyle düşünceni alıyoruz. E, artık sana cümle bulamıyoruz. Yorumlar çok güzel.
Doğrudur. Sağ olsunlar kardeşler. Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok güzel yorumlar var. Özellikle sanatın ve kişiliğinden dolayı.
Sağ olasın. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz hepsine.
E, burada bitti.
Bitti. Şu, şu süsümüzü de yaparsak bura biter.
Bura bitiyor.
Noktayı bugünlük koyarız. İstirahat edeceğiz.
Abi yedinci gün mü bugün?
Olsun. Az olsun, öz olsun, temiz olsun.
Geç olsun ama temiz olsun.
Geç olsun. Evet. Abi güç olmasın, geç olsun.
Allah'ını seviyorum.
Evet.
Ustamın ellerine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şu anda kümesimizin alınlığı yapılıyor arkadaşlar. Son rötuşumuz kümesle ilgili. Akabinde genel bir tadilat sonrasında boya. Artık işlem bitiyor. İşimize gücümüze bakacağız arkadaşlar. Bu nasıl bir sevdaymış? Anlatın. <laughs> Anlatsın biri bana.
Sen benim başımı nasıl belaya soktun?
Ben mi?
Evet.
Canı sağ olsun Atom abi, ne diyeyim ki? Bunlar da bizim çitli kuşlarımız. Değerli takipçilerimiz. Kümesi de temizledik, tertemiz oldu. Her zaman söylüyoruz. Temiz kümes, temiz yem arkadaşlar.
Emek diyoruz ya arkadaşlar işte. Bu emeğin tarifi yok. Bu sevgiyi anlatamayız. Bu sevgi, gerçek söylüyorum, çok farklı bir sevgi. Hakkımızda <laughs> hayırlısı olur inşallah. Kışın bu çiftlilerimizden güzel yavrular alma mücadelesi içerisinde olacağız. Şöyle yakından da alayım. Bu da yavru kanadımız. Ellerine sağlık Atom Baba.
Daha, daha, daha eksiği var.
Konargamızın eksiği var ama güzel oldu şu an.
Sabah, sabah yapacağız.
Evet. Sistem bu arkadaşlar. Şu şekilde hemen tekrardan ekranlarınıza taşıyayım. Şu an boyamızı, temizliğimizi tam anlamıyla yaptığımızda daha güzel olacak inşallah. Kümesimizin son hali bu. Yan taraf bizim odamız. İki kümesimiz var. İki de konarganın altında kümes var. Kuşlarımız burada. Beklediğimiz güne kavuştuk arkadaşlar. Kazasız, belasız, önemli olan başladığımız bu kümes değişikliği işini bitirmekti. Allah bizlere nasip eyledi. Tüm bu şekilde çalışan arkadaşlarımız kazasız, belasız, güzel bir şekilde gönüllerinden geçirdiğiniz bu tarz güzellikleri Rabbimin bitirmesini sizlere temenni ediyorum. Şu anda kümeste hiçbir eksik kalmadı. Tek eksik şu tel sökülecek. Yarın buraya yine tel yapacağız. Tel sistemi, kapıyı buradan vereceğiz. Burayı da güzelleştireceğiz arkadaşlar. En son rutuşlar yapıp boyaya geçeceğiz. E, genel anlamda kuşlarımızın da konumunu sizlerle paylaşalım. Bir yandan da kuşlarımız uçuyor arkadaşlar. Onu da ifade edelim. E, Atom ustamıza her platformda teşekkür ediyoruz. Son sözümüzü ve vedamızı Atom Bey'in duygu ve düşünceleriyle sizlerin huzurunda paylaşmış olacağız. Öncelikle şöyle yakından şu kuşları bir alalım tabii. Yakından şöyle bir kuşları alalım. Evet, hava sıcak Osmaniye'de hala. Konumu da alalım şöyle.
Konumumuz bura arkadaşlar. Arkadaşlar da burada. Artık kümesimiz son hali bu. Burada çok belgesellerimiz olacak, onu ifade edeyim sizlere. Bu bir kısım kuşumuz. Yeni garip olarak adlandırdığımız, damımıza alıştırdığımız ve kendi yavrularımız var içerisinde. Bir yirmi yirmi beş tane. Geri kalanı e, garip kuşlarımız arkadaşlar. Diğer büyük kümeste de bir seksen seksen beş kuşumuz var. Ama bu damın e, uçan kuşu değil arkadaşlar. İnşallah nasip ve kısmet olursa bu damı alıştıracağız. Evet, şu güzelliğe bakın arkadaşlar işte. Amacım buydu zaten benim. Şu şekilde size en güzel görüntüleri yansıtabilmekti. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlar gelsin arkadaşlar. Bak kuşlar hemen yanımızda. Kıymetli dostlarım, bazen hesapta olmayan işleri yaşayabiliyoruz. Nedir bu? altı ay önce yaşadığımız depremde on bir ilimiz etkilendi. Bunlardan bir tanesi de her platformda dile getirdik. Osmaniye'de yaşayan olarak bizlerdik. Kaderde olmayan olayları yaşadık. Şükürler olsun Allah'a. Hiçbir zaman isyan etmedik. Her zaman Allah var, gam yok dedik, şükrettik. Belki bugün sizlere şu anda seslendiğim gibi seslenemeyebilirdik arkadaşlar. Hakkın rahmetine kavuşan insanlardan bir tanesi biz de olabilirdik. Ama Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Bugünleri yaşattı bizlere. Kendi damımızda bir değişiklik başlattık. Bu değişikliğin projesi gönül dostu Muhammed Kırlar, e, yapan, imar eden, emek eden, projemizi gönlümüzden geçirdiğimiz güzellikleri bizlere yansıtan sevgili namı değer Atom Mustafa. Değerli büyüğümüze huzurlarınızda çok teşekkür ediyor.
Evet.
Kendisini hemen yanı başıma alıyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sevgili ustam, zor oldu.
Oldu.
Bugün yedinci gün mü?
Öyle olması lazım.
Evet, bugün yedinci gün. Şükürler olsun kazasız belasız bitirdik.
Belasız bitti çok şükür. Çok şükür. Ufak tefek rötuşlarımız kaldı. Onlar da yarın telafi ederiz. Merdivenle yaparız inşallah. Bir eksiğimiz de kalmaz.
Şu an bir eksik kalmadı diye görüyoruz.
Yok çok şükür. Kümesleri bitti eksiksiz. Bir elektriğini çektirirsin. Bir elektrik eksiğin var içeride. Başka da bir eksiğimiz kalmadı çok şükür. Boyasını cilasını yaparız.
Mehmet kardeşim emanet şu an elektrik bağladı söylediği gibi.
İnşallah. Evet.
Tabii Işık sistemi önemli arkadaşlar. Işık sistemimiz de güzel olacak. İçine sindi mi ustam?
Şimdi çok güzel. Silmezse yapmam zaten.
Projeyi nasıl buldun?
Proje güzel. Mimarı sensin, güzel.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Allah ağız tadıyla kuş uçurmak, kuş tutmak bol sezonlar diliyorum sana inşallah.
Şimdi Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Herkesin huzurunda burada ifade etmek istiyorum. Değerli dostlar, bu hayatta paran olabilir. Paranla her şeye hükmederim diye düşünmeyin arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum. Öyle zaman oluyor ki bazen paranın hükmü geçmiyor arkadaşlar. Burada şunu anlatmak istiyorum. Memleketlimiz, hemşerimiz olan sevgili Atom Mustafa abimiz yaşça da bizden büyük. Geçtiğimiz yayında da ifade ettim. Allah razı olsun. Çok emek etti. Özellikle baktığımda çok uğraştı arkadaşlar. Ama uğraştığına da değdiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Benim içime sindi. Umarım sizlerin de içine sinmiştir. Sizlerin huzurunda kıymetli Atom Mustafa'ya gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten gönülden teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bu hayatta ömrün boyunca Rabbim gönlünden geçirdiğin tüm güzellikleri sana nasip etsin.
Amin. Cümlemize.
Son olarak bizleri takip eden, şu an dünya izliyor bizi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isterim. Güzel bir soru. Kuş beslemek ayrı bir duygu. Öncelikle onu ifade edeyim. Ben de çocukluğumdan beri kuş besliyorum. Esas mesleğim ben sıhhi tesisatçıyım. Ee, çalıştığım şirketlerde de kaynak işini öğrendiğim için e, en son pandemi döneminde Osmaniye'ye tekrar geldim. Şehir dışında, yurt dışında çalışıyordum. Bir daha da geri gitmedim. Kendi kümesimi yaptım. Kısmet olur da Muhammed kardeşim gelip bir çekim yaparsa elimizde, elimizden geldiği kadar biz de kendi gücümüzün yettiği kadar yaptık.
Yapacağız, sözümüz var abi.
Sonra dostlarımız istedi bize yap diye. Yapar mıyız, yapamaz mıyız tereddütte kaldık. Çok şükür yaklaşık bir yedi yıldır, altı yedi yıldır isteyen arkadaşlara kümesti, sekeydi, tutsak yeriydi. Bu şekilde evde, prefabrik evde yapıyoruz. Ahşap evde yapıyoruz lambiriden. Onu da öğrendik çok şükür. Güzel bir ustamız vardı. Öğretti bize bu mesleği. Allah razı olsun kendisinden de. Biz de bu şekilde sanatımızı icra etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tüm arkadaşlarımızı da memnun etmeye çalışıyoruz.
Ne diyeyim ki Mustafa abi? Peki o zaman şunu da söyleyelim.
Buyur.
Her zaman diyoruz bu sevdanın, bu sevginin adı yok diyoruz.
Yoktur. Doğru.
Abi adını sen koy ya.
<laughs> Adı, adı konmaz.
Neler söylemek istersin?
Adı konmaz kardeş ya. Bu sevda başka.
Dama çıktığında Mustafa abi, e, yaşadığın O anı bizlerle paylaşır mısın?
Şöyle söyleyeyim. Bak şu saat olmuş. Daha ben evime gitmedim. Doğru mu?
Evet.
Daha bak kuşlarım aç. Şimdi çıkarım. Bak yemek bile yemem. Duş bile almam. Çıkarım şimdi. Saat bak saat yedidir büyük bir ihtimal tahminimce. Saat dokuz, dokuz buçuğa kadar damda hepsini tek tek incelerim. Otururum, stresimi atarım. Çayımı içerim. Bak yemek bile yemeden çayımı içerim. Otururum, so o kuşlarla konuşurum. Bir bağ kurarım. Zaten bağımız var. Çocuk gibi severim. Çocuk gibi ilgilenirim. Emek ederim. Tüm emek eden arkadaşların da emeğine saygı duyarım. Daha ne söylemem gerekiyor ki bunlarla ilgili?
O zaman bir sorum, bir sorum daha olsun.
Yani peki.
Şimdi Mustafa abi genelde bütün yayınlarımda soruyorum.
Evet.
Ee, gittiğim damlarda, misafir olduğum damlarda. Şimdi bu kuşçuluğun anısı bitmiyor. Yıllar öncesine gidelim.
Bitmez. Evet.
Mutlaka sizin de hiç unutamadığınız bir anınız vardır diye düşünüyorum.
Var.
Bir anınızı paylaşır mısınız?
Var. Paylaşayım. Sezon yeni başlamıştı. O zamanlar tahminim yedi yıl mı oldu? sekiz yıl mı oldu? Tam geçmiş gün tam hatırlamıyorum. Ya yedi yıl ya sekiz yıl oldu. Akşam karışmasında kuşu karışmaya bıraktık. Bir büyük abim var. Bircan Akbaş tüm Türkiye'de tanır bu arada. Kuşu karışmaya bıraktık. Akşam ezanı okundu. Saat yedi falan oldu aşağı yukarı tahminimce. Yatsın ezanına yaklaştı. Kuş yok. Bircan abim dedi ki bu atom dedi, bu kuşların hepsi yakalandı. Abi yakalanmaz dedim. Zindan karanlıkta geldi. iki yüz iki yüz elli kuş geldi. Bircan abim bu arada tabii kuş gelmeyince eve gitti. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Fazla da tecrübem de yok. Bircan abimden aldığım tecrübe de var biraz. Kuşta çok kuş var. Kuşu kondurdum. Kuşu kondurdum. yirmi dört tane kuş kondu. Bircan abimi aradım. Dedim ki Bircan abi gel bu kuşları tutalım. yirmi dört tane kondu dedim. Ben ne yapacağımı şaşırdım dedim. Dedi ki bırak elleme kalsın. Hepsi kümese girer. Senin yemeğini ye dedi. Nasıl yemek yiyeceksin? yirmi dört tane kuş konmuş. Tabii heyecan da var. Yemek yiyoruz böyle hızlı hızlı. Annem babam diyor ki oğlum ne oldu? Ateş mi aldın? Ne yapacaksın sen? İşim var dedim. Yukarıya çıktım, kuşların hepsi kümese girmiş. Hepsini kapattım, tuttum. Bircan abime götürdüm, teslim ettim. Al al bunlar senin dedim.
Tamamını mı tuttun yirmi dördün?
yirmi dördünü de, yirmi dördünü de tuttum.
Kardeş sen de ne kadar acımasızmışsın ya.
Ne yapayım kardeş?
Bu kadar can da yakılır mı Mustafa abi ya?
<laughs> Oldu, oldu.
Atom.
Kuşların, kuşların sahipleri ilk akşamdan kahvede böyle oturuyorlar, bekliyorlar.
Şimdi genelde genelde deriz ya yiğit lakabıyla anılır da bu atom nereden geliyor merak ediyor insanlar.
Kuş istediler. Evet. Evet. Bu atom e, çocukluktan geliyor kardeşim. E, yaklaşık yaklaşık e, otuz beş yıl önce benden büyükler daha iyi hatırlar.
Kim koydu bu ismi? Neden atom dediler?
E, bir Atom Karınca bir çizgi film vardı karakteri. T R T bir'de, T R T iki'de yayınlanırdı. Çok eski geçmişte. O zamanlar tabii sen daha e, bu işlerle uğraştığın için daha iyi bilirsin. Fazla bir kanal yoktu. Bir iki tane kanal vardı.
Doğru.
O zaman da ben çok küçüktüm. Boyum da çıkmıyordu. Ee, Hatta bununla ilgili kemik geliştirici iğneler de yedim. O zamanlar o çok da hiperaktiftim. Yerimde hiç durmuyordum. O zaman bir büyüğümüz atom karınca gibisin, atom gibisin aynı, çok hareketlisin dedi. O zamandır bugüne yaklaşık kırk beş yaşındayım. O gündür bugüne halen lakabım atom olarak kaldı. Ben mutluyum.
Lakabınla sağlıklı ömürler diliyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Geldiğimiz aşamaları sizlerle paylaşmanın onurunu, mutluluğunu yaşadık. Hatamız, yanlışımız, kullandığımız yanlış anlaşılan bir cümle varsa hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Atom Mustafa abimize yaşam, çalışma hayatında başarılar diliyoruz. Böylece bir yayınımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet ediyor. Ben de huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın efendim.